Arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz. Arkadaşlar, P U B G videosunu on dakika önce yükledim. Evet, on dakika önce yükledim. Arkadaşlar, dedim ki ben o videoda yüklemeyebilirim ama çok erken yükledim. Sebebi de şu. Arkadaşlar, büyük ihtimalle ben yarın yükleyebilirim ama yüklemeye de bilirim büyük ihtimalle. Bilmiyorum nedenini. Çünkü bir yere gidebiliriz. Neyse arkadaşlar, biz uzatmadan şöyle hesabımı gösterdim bu arada. Gayet iyi bir hesapla karşınıza çıktım. Hesabım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber on rank olmayan karakterlerimi on rank yapacağım. Finx var arkadaşlar ilk başta. Hemen Finx'i bir şöyle on rank yapalım. Tek gireceğim. Arkadaşlar, bu video P U B G'den uzun sürebilir. Uzun sürmeyebilir ama büyük ihtimalle sürecek. P U B G videom on beş dakika gibi. Aynen on beş dakika gibi bir şeydi. Aynen on beş dakika gibi bir şeydi. Neyse arkadaşlar, başlıyoruz. Finx Pörtek, Finx Pörte. Pörtlek Finx diyorum ben Finx'e. Pörte diyorum aslında, pörtlek değil. Neden diyorum hiçbir fikrim yok. Yok. Siktir git. Gel lan buraya. Sıçmadım ben senin ağzına. Hop. Geberdi. Fikri. Şu bunu da bu arada arkadaşlar on rank yapacağım. Bu da bende on rank değil. Şu üstteki ismini unuttum. O karakter de bende on rank değil. Şu yükleri hızlıca alalım. Yük lazım olacak. Eh, gel lan. Adam ol. Şunları hızlıca bir keseyim. Bu arada altı yıllık bir hesap şu an oynadığım hesap. altı yıl arkadaşlar ama ben bu hesabı bir buçuk yılda şey kapattım böyle. Yani kapattım derken hiç oynamadım bu hesapla ben son zamanda bir buçuk yıl. Şu an Grey, Grey Angelo zannettim. Angelo'ya çok benziyor bu arada arkadaşlar. Yani Grey benzemiyor arkadaşlar. Bu kostüm Angelo'nun bir kostümüne benziyor. Yani Angelo'ya kostüm getirseler de en fazla buna benzeyebilirdi. Kaçma. Bunu bu var ya. A, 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 a. İlk yenilgi aslında ilk üçe girdik. İyi. Hiç kötü değil. Bu arada tek bunu da on rank yapabilirim. Farklı karakterler de kasabilirim. Ama arkadaşlar yani büyük ihtimalle bunu da yaparım. yüz seksen kupa da arkadaşlar on rank oluyor. Yani iyi bir kupada on rank oluyor.
Neyse. Devam ediyoruz ikinci maçtan. Bu arada arkadaşlar shorts atabilirim. Atmayabilirim. Çünkü daha hiçbir yorum gelmedi videolarıma. Çünkü bu ikinci videom sadece. Arkadaşlar ama yani büyük ihtimalle gelecek. Shorts videosu atacak mısın? Gelmeyebilir ama büyük ihtimalle gelecek. Arkadaşlar atmayı düşünüyorum ama böyle oyun videoları da atacağım Shorts'tan. Futbolcu videoları da atacağım. Şurada tik vardı herhalde. Hesaplaşmaya kaldık. Şimdi muhtemelen karşıdaki adam çok iyi diyecektim. Dediğim gibi adam iyi. O yüzden o kadar yüklü topladım. Adam, adam, adam orada. Aslında ben kendime yaklaştırmasam çok iyi olacak. Yaklaştırmayacağım. Varamaz ki. Hop. Aga çok rahat keseceğimi düşünüyorum ama kesemeyebilirim. Emin değilim. Sonra bir tane vurdu. Arkadaşlar durdurdum, iki dakika devam ediyoruz. Bundan sonra konuşmayacağım. Siz, siz sadece izleyin. Yok bir şey. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Konrank yapamadım çünkü muhtemelen bir yere gireceğiz. Ama hadi görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.